Bazen öyle bir güncelleme gelir ki oyunun sadece ekonomisini değil, topluluğun düşünce biçimini bile değiştirir. Ve Counter Strike iki için o güncelleme tam olarak buydu. beş kırmızı item verip artık bir bıçak ya da eldiven alabiliyorsunuz. Kulağa basit geliyor ama aslında bu oyunun yıllardır süren ekonomisini kökten sarsan bir adım oldu. Evet, herkesin ilk tepkisi aynıydı. Bitti, skinler çöktü, pazar yandı, mahvolduk, kül olduk. Ama bu olaydan birkaç saat sonra farklı görüşler ortaya çıktı. Ve bunlar biraz daha gerçekçi görüşlerdi. Yalan yok, benim de görüşüm bu tarafa evrildi diyebilirim. Çünkü bu, evet bu ilk çıktığında gerçekten kafayı yedik, yalan yok. Gelin ne oluyor hemen bakalım. Belki de şu anki bu panik ortamı Valve'ın uzun vadeli planının bir parçasıydı. Bu sistemin arkasına dışarıdan bakıldığında çılgınca gözüken ama aslında mantıklı bir denge fikri var. Çünkü düşünün, şu ana kadar Counter Strike ikinin ekonomisi tamamen altın nadirliğe sahip itemların etrafını dönüyordu. Yani bıçaklar, eldivenler, o meşhur Doppler fazları, rubiler, gamalar, ama Valve belli ki bu fiyatların artık absürt seviyelere geldiğini düşünüyordu. yirmi bin dolarlık bıçak, on bin dolarlık eldiven, araba fiyatına, ev fiyatına oyun itemları. Bir noktadan sonra bu artık oyun içi ekonomi değil, bir yatırım balonuna döndü. E bu yıllardır böyle zaten. Fakat ipin ucu iyice kaçtı ve Valve bunu sadece bir hamlede normalize etti. Yeni sistemle birlikte altın, yani bıçaklar artık beş en nadir itemla yapılabilir hale geldi. Kısa vadede bu elbette kaos yarattı. Zaten beklenen bir şeydi. Panik satışta bıçaklarının yirmi otuz dolarlara satanlar mı dersiniz? Counter Strike ikiyi tamamen bırakanlar mı dersiniz? Arz bir anda patlak verdi. Fakat uzun vadede bu bence oyunun kendi içindeki diğer sistemini de yeniden tanımlayacak. Bazı oyuncular şu anda bıçak ve eldivenleri çöp değerinde olduğunu söylüyor. Doğru, çünkü artık bir bıçağa ulaşmak eskisi kadar imkansız değil. Ama çoğu kişi de şunu düşünmüyor. Bu takaslar klasik trade up gibi değil. Çok daha fazla olasılık, çok daha fazla sonuç var. Bazı koleksiyonlar inanılmaz değerli çıkışlara sahipken bazıları tamamen çöp olabiliyor. Yani bu sistem herkes bıçak basıyor gibi gözükse de aslında şansa dayalı yeni bir ekonomi modeli sunuyor. Burada benim fikrim aslında şu olacak. Gemler, yani nadir fazlar ve özel görünümler ve özel skinler uzun vadede yine eski zirvelerinin yüzde altmış yetmişine kadar yükselebilir arkadaşlar. Piyasa bir süreliğine tabii ki de kaos evresinde dönecek ki bu aylar alacak bir süreç. Çünkü Valve aslında şu anda ekonomiyi resetliyor. Oyun içindeki tüm arz talep dengesini sıfırlayıp yeni bir temel atıyor. Tüm kırmızı nadirlikte takas kontratında kullanılan skinlerin tamamı kullanılsa bile toplamda bıçak arzı en fazla iki katına çıkabilir. Bu da aslında felaket senaryosu değil, geçici bir şok. Dediğim gibi aylar, hatta belki bir yıl, belki iki yıl içinde piyasa kendi dengesini bulacaktır. Ama şunu da belirteyim. Valve burada kesin ve net kararla bir dur işareti yaptı ve kırmızı çizgi çizdi. Yani bir nevi patronun onlar olduğunu Çinlilere göstermiş oldu. Arkadaşlar en nihayetinde bu bir oyun, bir yatırım aracı olarak göremezsiniz dedi. Ve sizin paralarınız benim umurumda değil dedi. Önceden defalarca bahsetmiştim aslında. Tıpkı Counter Strike hilelerine bir başkaldırı çıktığında olduğu gibi Counter Strike Valve için vazgeçilmez değil. Sadece bir kolu ve o kolu keserse Valve hayatına hayli hayli devam eder ve hatta zamanla o kol tekrardan daha güçlü çıkar demiştim. Evet, şimdi gelelim işin daha da derin kısmına. Valve şu anda belki de tarihin en büyük dönüşümünü planlıyor olabilir. Yıllardır Oyun ekonomisi tamamen loot box sistemi üzerine dönüyordu bildiğiniz gibi. Kasalar açıp anahtar almak, yüzde sıfır nokta yirmi altı şansla bir bıçak düşürmek. Ama bu model artık politik olarak da sürdürülebilir değil arkadaşlar. Kongre ve Avrupa Birliği, hatta Çin bile bu sistemleri yıllardır kumar mekanizması olarak sınıflandırıyordu. Ve bu yasalar ilerledikçe ne yazık ki Valve'ın eli kolu bağlanmaya başladı. O yüzden bu yeni sistem aslında gelecekteki bir değişimin ön hazırlığı olabilir. Yani loot box'lar yasaklansa bile oyuncular hala oyun içinden item üretmeye devam edebilsin diye atılmış bir adım gibi. Bu sistem belki de kasa sistemini ileride kaldıracak ama ekonomiyi canlı tutacak bir köprü modeli. Bence Valve çoktan bu dönemi planladı bile. Artık ekonomi sadece kasalardan değil, oyuncuların kendi envanterlerinden beslenecek. Ve bu da Counter Strike ikinin kendi kendine yeten ekonomiye geçişin ilk aşaması aslında. Tabi bu işin bir de bir başka tarafı var. Yıllardır bıçakların değerli olmasının bir nedeni vardı. Bir bıçağın özel olması onu bu kadar arzu edilir kılıyordu. Ama şimdi herkesin elinde bir bıçak olacak. Peki bu kötü mü? Kimisine göre evet, kimisine göre hayır. Çünkü artık oyun zengin olanın gösterisi olmaktan çıkıp tekrar görselliğin ve oynanışın ön plana çıktığı hale geliyor. Valve belli ki bunu istiyor. Yıllardır da aslında bununla bir bakıma mücadele etti. Özellikle son dönemde. Bıçakları ve eldivenleri ulaşılmaz nokta olmaktan çıkarıp tüm oyuncuların ulaşılabileceği bir hedef haline getirmek. Tabii ki de bunu yaparak kendi topuklarına mı sıktılar? Kısa vadede hayır, fakat uzun vadede evet. Ama bunu yaparken de yine her zamanki gibi bir ekonomi mantığıyla yaptılar. Evet, şu an durumlar çok kötü. Ekonomi berbat ama Counter Strike topluluğu her zaman kısa vadeli paniklerle hareket etti. Zaten gerçek hayattaki genel piyasanın durumu da bu. Hepimiz insanız. Ama skin piyasası defalarca bitti denip her seferinde daha da büyüdü. Bence bu da onlardan biri olacak. Valve aşırı değerlere ulaşan itemları resetleyip daha sürdürülebilir, daha oyun odaklı bir ekonomi kuruyor. Şu anki durum ise bence panik değil, kesinlikle hepimiz için bir fırsat dönemi. Çünkü Counter Strike ekonomisinde böyle toplu düşüşler çok nadir olur ve genelde bu çöküşlerin hemen ardından yeni bir dalga gelir. O yüzden bana sorarsanız şu anda olmasa da bıçakların ve eldivenlerin dip seviyesinden bir item çekmek ileride işinize yarayabilir. Yatırım tavsiyesi değil. Valve bunu kazayla yapmadı. Bu bir yenileme sürecinin ilk adımı. Şu anda panik satış yapanlar ileride bu anları hatırlayacaktır. Counter Strike ekonomisi çökmüyor aslında. Evet, bir tekme yedi. Güçlü bir tekme ama yerden daha sert kalkacak. Evet, son olarak da bu işi bir yere bağlamak istiyorum arkadaşlar. Hatırlarsanız Genesis güncellemesi gelmişti ve cephanelikte teklif sistemiyle ilgili belirli sızıntılar bulunmuştu. Bu olaylar şimdi daha da anlamlaştı. Valve bu o büyük güncellemede daha da ses yapacak. Yakın zamanda belki de bıçak ve eldivenleri cephanelik mağazasına sokacak ve teklif sistemini getirecek. Ve oyuncular yalnızca kasalarla değil, sahip oldukları itemlarla da bu sistem üzerinden kendi aralarında takas yapabilecekler. Yani yeni sistemde droplar, kasalar tek bir çatı altında. Counter-Strike'in ilk büyük güncellemesinde cephanelik mağazasında birleşecek. Valve adım adım bütün item ekonomisini yeni nesil bir drop ekosistemine dönüştürüyor. Kısacası oyun içi ekonomi tamamen yeniden inşa ediliyor. Evet, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Bu videoda geçen her şey benim şahsi görüşlerimden ibarettir ve hiçbir yatırım tavsiyesi içermez. Kendi paranız kendinize ait. Sizin de görüşlerinizi ve şu anda ne durumdasınız bunları yorumlara yazarsanız sevinirim. Fakat şimdilik bir sonraki videoya kadar esen kalın.